Laden gülü. Bu öğütülmüş yaprağının, dalının tozu. Öğütülmüş hali. Etiketler yetişirse önümüzdeki haftada kapsülü inşallah. Aa, neden böyle bir ürün laden gülü üretmeyi düşündük? La ilahe illallah, ne bu ya? Aa. Şimdi son yapılan araştırmalarda H I V virüsünü, AIDS hastalığına sebep olan H I V virüsünü yok ettiği laden gülü belgelendi. Çok güzel çalışma yaptılar. Ama bu şimdiye kadar Avrupalı Amerikalılar bahsediyordu. Şimdi Profesör Doktor İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden Ayper Somer, Doktor Murat Sütçü vesaire bunlar da derleme yapmışlar. Çocuk hastalıkları, enfeksiyonları vesaire bölümünden üst solunum yolları enfeksiyonunu önlediği belgelenmiştir. İçermiş olduğu polifenollerle belgelenmiştir. Antiviral, antibakteriyel, antifungal, yani bakteri, virüs ve mantarı yok ediyor. Bakteri, virüs, mantarı yok edici özelliğe sahip. Evet. Şimdi H I V virüsünü, H I V virüsü retrovirüslerdendir. Retrovirüs yani zarflı virüs. Hücre içerisinde giriş ve çıkışta hücreyle aynı şey yapıyor. Berabermiş gibi hiçbir sorun yaratmadan hücre içerisine giriyor, tahribat yapıyor. Ee, H I V virüsünün hücre içerisine girişini engelliyor. İçermiş olduğu etken maddelerle. Böylece bağışıklık sistemin T hücresi, B hücresi, makrofaj virüs içeri giremezse, hücre dışında kalırsa bağışıklık sistemi onu yok eder. T hücresi, B hücresi, makrofaj harekete geçir. Sadece AIDS hastalığı değil, aynı zamanda Ebola virüsünü yine Sierra Leone, hangi ülkede, Güney şey, Afrika'nın batı batısı, güney batısı daha doğrusu, batısındaki yine Sierra Leone gibi ülkelerde Ebola virüsü patlak vermişti bir ara. On binlerce insan ölmüştü. Ebola virüsünü yok ediyor.
Evet. Şimdi yıllar önce ben otuz yıl, otuz mu yıl mı, kırk yıl mı artık ben de bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bayağı oldu doksanlı yıllarda. Antalya'ya gittim. Antalya'da laden gülü topladım. Bayağı topladım. Bir çuval. <laughs> Ormancılar dedi ki ya ne yapıyorsun sen? Panik yok, milyonlarca ton var. Ben bunun çayını yapıp içeceğim. Atopik dermatit, sulu, kabarcıklı, kaşıntılı alerjim var. İki ay askerlik yaptım. Ondan sonra her tarafından sulu, kabarcıklı, kaşıntılı atopik eksama çıktı. Uyuz gibi kaşınıyoruz. <laughs> Almanya'da alerji doktoruna gittim, diyor ki inek eti, koyun eti, keçi eti yaramıyorsa domuz eti ye diyor. Gerizekalı mısın dedim ya. <laughs> Malın teki bir şey anlamıyor. Doktor olmuş hasbelkader. Sağ ol, teşekkürler, hadi iyi günler dedim. Ben bulurum çaresini. Kortizon kullandığım zaman böyle kitap okudum mu anlamıyordum. Böyle bakıyordum. Baktım kortizon ne kadar tehlikeliymiş. O zaman anladım. Fazla okuyamıyoruz zaten. Şu bir paragraf okuyorum, öyle takılıp kalıyorum. on beş, on altı, on yedi, bazen yirmi saat ders, çocuklar gibi ders çalışan, araştırma yapan bir kişi kitaba bakamaz oldum kortizon. Attım çöpe, sersemletiyor. Ben bunun çaresini bulacağım dedim. O zaman topladım işte, Antalya'ya gittim. Neyse, <clears throat> Laden gülünün faydalarını anlatınca orman bekçilerine o biz de toplayalım dedi. <laughs> Şimdi Almanya'nın Saarland eyaletinde Homburg şehri var. Hamburg değil, Homburg. Homburg şehrinde Profesör Doktor Günter Wiese yıllar önce doksan beş atopik dermatit, alerjik, sulu, kabarcıklı, kaşıntılı egzamayı tedavi etmiştir. Laden gülüyle. Daha sonra Profesör Doktor e, Münster Üniversitesi'nden birleşiminde indometasin, fenilbutason gibi etken maddeler bulmuşlar. Doğal antibiyotik olduğunu belgelemişlerdir. Eskişehir Üniversitesi Tıp Fakültesi yapmış olduğu çalışmalarda gastrit, ülser, reflüyü iyileştirdiğini belgelemişlerdir. Helicobacter pylori'yi yok ettiğini doğal yollarla. Biz yıllarca laden gülü kapsülü ürettik. Fakat Tarım Bakanlığı bir kanun çıkarttı. Dedi ki başvuru parası, onay parası, dosya parası falan filan o.
beş yüze yakın ürünüm vardı. Nasıl ödeyeyim ben bu kadar parayı? Hesap ettim, işin içinden çıkamayacağım. İptal ettim hepsini. Yeniden sıfırdan başladım. Milyon dolar lazım. Ben o kadar ürünü onay parası diye bir şey çıkardılar. Ne oldu? Onay parası çıkardığında ne oldu? Herkes merdiven altına gitti. Bir ben kaldım merdiven üstünde. Herkes merdiven altı üretmeye başladı. on bin şirket var bu sektörde. dokuz bin dokuz yüz sekseninin kayıp. Onay yok, merdiven altı, onay. on beş yirmi tane firma var Türkiye'de. Onaylı ürün üreten, bunların da yüzde doksan dokuzu fasoncu. Profesör doktor, profesör doktor, doçent doktor falan filan fasoncu. Hiçbir anlamı yok yani. Evet, e, yine cilt hastalıkları uzmanı, klinik şefi Profesör Doktor Wolfgang Hübschne, Hübschne, atopik dermatit, nörodermatoz da denir. Atopik dermatit, alerjik sulu, kabarcıklı, kaşıntılı egzamayı hastalarını tedavi etmiştir. Şimdi benim bir tanıdığımda da atopik dermatiti vardı. Abi sen nasıl iyileştin? Çok kolay dedim. Al sana laden gülü. Ne kadar içeceğim? iki üç ay iç. Bu vatandaş çok kullanmış. Ya bunun yan etkisi var mı? Var dedim. Nedir? Cinsel fonksiyonları artırır. Uzun süre çayını içersen uyuyamazsın. Bir hanım olmaz. iki üç tane evlenmen lazım. Ha, yani oraya bir yan etkisi de var yani. Uzun süre kullanırsa erkekler için vücudun hormonal dengelerinde biraz değişiklik yapıyor. Dikkat etmek lazım. Evet. Şimdi <clears throat> laden gülü ile ilgili yapılan son araştırmalarda AIDS hastalığına karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Klinik araştırması var. Bu konuda Profesör Doktor Stefanie Rebensburg, Profesör Doktor Markus Helfer, Martha Schneider, Herwig Koppensteiner, Joseph Eberle, Michael Schindler, Lutz, Lutz Gürtler, Ruth Brach-Werner. Bunlar hepsi profesör doktor. Klinik araştırması yapmışlar. Ha, bir şeye daha etkili, onu da söyleyeyim unutmadan.
Borrelia burgdorferi bakterisi dünyanın en tehlikeli bakterilerinden birisi. Lyme hastalığına sebep oluyor. Lyme. Borreliosis dediniz buna. Borreliosis hastalığı. Lyme şehrinde, Amerika'da ilk defa Lyme şehrinde bulunduğu için, tespit edildiği için bu hastalık Lyme hastalığı denir. Şimdi bu bakteri hiçbir bakteriye benzemez. T hücresi, B hücresi makrofajın hareket ettiğini, kendine karşı saldırısı geçtiğini fark ettiği an mantosunu atar. Mantosu da öyle küçük bir şey değil yani. Ha, dış. Vücudunun dışına atar, içinde sadece çekirdek kısmı kalır. O da hemen bir yere saklanır, gizlenir. Sümüksü bir jöle üretir, gizlenir. Yani düşün, bakteri bir insan kadar düşünelim. Milyonlarca defa büyütünüzde. İşte yumruk kadar kalır, gerisini atar. Sonra tehlike ortadan kalktı mı tekrar normale döner. Bu bakteri hiçbir bakteriye benzemez. Hangi organa yerleşirse o organda hastalıkları tetikleyen bakteri, virüs ve mantarı komandosu altına alır. Yönetir. Karaciğere yerleşse hepatit B, hepatit C virüslerini kontrol eder. Onlarla beraber o da hepatit tetikler. Eklem romatizmasına sebep olabilir. M S'i tetikleyebilir. Romatizma zannedersin. Romatizma değildir. Borrelia burgdorferi, Lyme hastası. M S hastalığını taklit eder. Taklitçi bakteri denir. üç yüz elli çeşit hastalığı tetikler. Yani taklit eder. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı W. Bush, adam korona şeye yakalanmış, Lyme hastalığına. Bu adam üzerinde tam yirmi dokuz defa araştırma test yapmışlar. Çeşit çeşit hastalığı nedir nedir. Adam deliriyor çünkü artık kafa gider hale gelmiş. Sonunda otuzuncu defada buldular. Ha, beyne gidiyor, beyinde menenjit hastalığına sebep olabiliyor. Yani o kadar tehlikeli bir bakteri. Bu bakteri neden bulaşıyor? Keneden bulaşır. Kenenin hepsi tehlikeli değil. Yüzde biri tehlikelidir. Yüzde birinde anca var bu bakteri. Her bakteri, her kan, şey, kenede yok. O kadar da korkmayalım. Bu kene herhangi bir ağacın dalında bekliyor. Tam on beş yıl bekleyebilir.
Ölmüyor. on beş yıl bir şey yemeden yaşıyor. İşte Allah'ın işi. on beş yıl bekliyor. Oradan herhangi bir canlı geçtiği zaman kedi, köpek, insan, hayvan herhangi bir şey hemen zıplıyor, kanını emiyor. Diyelim ki gittiniz pikniklere, oraya buraya şuraya, kene ısırdı. Baktınız kene, çekerseniz kafası koparsa içeride virüs kana karışır. Yani Borrelia burgdorferi. Bu çok küçük bakteri olduğu için virüs de deniyor ama virüs değil. Bakterisi kana karışır. Ne yapıyorsunuz? Cımbızla çeviriyorsunuz saat yönünde şöyle, kafasıyla beraber çıkarıyorsunuz. Bazıları yağ döküyor, bazıları yakıyor, bazıları bilmem ne yapıyor. Hepsi yanlış. Cımbızla çevireceksin, kafasıyla beraber çıktı mı hiç sorun değil. İsrail bin dokuz yüz seksen altı yılında dört yüz seksen Mossad ajanını özel <clears throat> mikrop bulaştırılmış keneler gönderdi. bir iki üç değil, milyonlarca. sekiz bacaklı kene, o daha tehlikeli. sekiz ayaklı yani. Buna mikrop bulaştırdılar, Türkiye'ye gönderdiler. dört yüz seksen Mossad ajanı Türkiye'nin parklarına, mesire, dinlenme alanlarına oraya buraya dağıttılar. Daha her tarafa. Beklediler Türkiye'de milyonlarca insan ölecek diye. Allah'tan hiç insan ölmedi. Yani birkaç kişi öldü o zaman Düzce'de falan. Şaşırdılar tabii. Bizim insanlarımızı anlamadı bunlar ne yapıyor burada diye. Zoolog veya urolog veya <laughs> şey, şey, urolog demişim, botaniker falan filan gibi etiketlerle geldiler buraya. Polisler yakaladığında biz işte bitki hayvan üzerine araştırma yapıyoruz diye sahte belgelerle sunarak yakayı kurtardılar. Bizim polis ne bilsin adamın zoolog mu, botanik, bot, botanik mi, botaniker mi bilmediği için gönderdi. Üç sene sonra altı yüz Mossad ajanı tekrar geldi. Tekrar Türkiye'nin her tarafına yanlış mı yaptık diye bir daha kene dağıttılar. Polisler gene bir şey yapamadı, anlamadılar. Bu araştırmacı ki daha sonra ortaya çıktı. Ee, Necmettin Erbakan'ın öyle bir açıklaması vardı bununla ilgili. Ve bunu neden bu kadar kene getiriyorlar milyonlarca da bir insana, az insana zarar veriyor yani çok şükür. Araştırıldı. Kınalı keklik. Kekliklerin Bir milyona yakın bir kekliğin kene yediği ortaya çıktı. Keneleri kekliklerin yok ettiği anlaşıldı. Keneleri keklik yok ediyor. Bu nedenle doğadaki kekliğe dokunmayın. Dokunursanız kene size dokunur. Ona göre dikkat etmek lazım. Evet, bu tehlikeli Borrelia burgdorferi bakterisinin sebep olmuş olduğu Lyme hastalığına karşı etkili. Laden gülü. Ama tabi sadece laden gülü değil. Gana kinini, kedi pençesi Peru'dan, Gana kinini Gana'dan. Efendim, Afrika sardunyası Güney Afrika'da. Çok özel bir ürün üretiyoruz. AIDS hastalığına karşı, Lyme hastalığına karşı viral, viral çok özel bir ürün. Yakında. Birleşimde çok güzel şeyler var elhamdülillah. Kombine ettik, güçlendirdik. Kedi pençesi her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı. Cat's Claw denir. Ee, onunla ilgili bir kapsülümüz var. O antiviral, antibakteriyel özelliklere sahip. <clears throat> Burada AIDS hastalığı, Lyme hastalığı için özel ürettik. Ama tabii ki bu gastrit, reflü, ülsere de karşı etkili. Yani sadece ona değil. Çünkü içeriğinde çok çok etken maddeler var. Evet, haftaya inşallah etiket yetişirse satışa sunacağız. Laden gülü. Laden gülü.